Aynı yerden devam ediyorum. Şu an çok heyecanlıyım ve hemencik üstüme üstüme kıyafet giymem gerekiyor. Gidiyorum ha ben. Ben buradan gidiyorum bakalım. Hayırlı, hayırlara vesile hanım. Haydi bakalım, abone olmayı unutmayın dostlar. Beğenmeyi de unutmayın. Götünü keseceğimiz böceklerden bir demet. Hiç etini metini de alamam senin. Edine buduna başlarım senin. Tamam, bunu da öldürdük. Ne yapacağım abi burada, ne yapacağım? Ne oluyor lan? Bir şey mi bana sal? Allah senin belanı versin. Bir şeyle uğraşıyorum. Dur şurada. Şurada iki çimtik bir şeyle uğraşıyorum ya. Bir atışta mı öldü bu? Yo. Oh! Abi bir çüktürüp gider misiniz affedersiniz ya? İşte biriyle birlikte oynasan o seni korur, sen bunu yaparsın. Çok gerildim. Yiyecek hiçbir şeyim yok. Şundan yesem ne oluyor bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Pişmişi her zaman daha iyidir ama yapacak hiçbir şeyim yok. Çok gerildim. Çok gerildim. Ayranım yok. İçmeye tahterevanla gidiyorum. Sıçmaya gibi hissediyorum. Ama gel annem gel. Gel senin bir de. Ya bir dur işte ya. Seni bir, bir kimlik canın kalmış zaten. Bunu yapmışız ya. Neyi yapmadık biz? Bunu da yapmışım. Hangisini yapmadım? Kapının direkt yanındakini mi yapmadım? Bunu mu? Aa, bunu yapamamışım. Tamam. Gel. Hadi. Hadi. Patlıyor mu? Çıkayım mı buradan? Ha, düzene girdi. Öbür kapı açıldı. <gasps> Ben ya da kıyafetimi değiştirmek istiyorum. Ben garantici adamım. Gerildim abi, ne yapayım? Bunu mu yapamamışlar? Ay çok tehlikeli olduğu için biz bunu denemedik. Bu mu? Çok ayıp etmişsiniz, açık söyleyeyim ben size. Burası ne? Abi insan yapma yeri gibi. Bak şu kapsüllere insan ko... Buzlu. Bunun içinde biri mi var?
Good morning. You're not... Oh, I get it. They left me here.
Evet, seni burada bıraktılar.
Wow. Thanks for waking me up.
Bir şey değil, seni uyandırdığım için teşekkür ederim.
Long-term cryosleep can result in a number of issues.
Cryo Sleep diye bir şey yapmışlar çok uzun zamandır.
So, you got room for a bioengineer?
Bioengineer'da işin mi vardı senin diyor.
I swear, it's actually practical. Great! That's very nice of you. I'll do my best.
Ha, yanında şey ihtiyacım var mı diyor. Ben de üf, ama burada mı çalışıyorsun anladım. E, bio practical. E. Ana, bunu da buradan aldık ya. Çanta. Elektrik. Erit... Ne? Elektrikli eritici. Ütopya'ya gideceğiz. Ütopya'ya gideceğiz. Başka almamız gereken bir şey kaldı mı? Burada başka ölü var mı ya da ölmesinden son anda kurtarılan bir birey var mı? Şimdi buradan çıkıp gemime nasıl gideceğim ben? Vallahi kurtardık adamı ya. Abi reaktör düzeldi. Ee, ben nereden çıkacağım? Etrafta azıcık dolanayım ya. O kadar emek verdik, bir şeyleri yaptık ya. Şu görsele bak. İşte gördünüz mü reaktörlerle uğraşmanın zararları. Yeşil enerji ama olsun, ben yine de üstüme giyineyim de ne olur ne olmaz. Öldürdüklerimizin hemen hepsinin kaybolmuş olması. Reaktörden tabii gelmeyince artık şey kontrol. <gasps> Görselin güzelliğine bakın. Çok güzel gözükmüyor mu? Büyülü gibi. Çok güzel. Çok... Ay inanılmaz hoşuma gitti ya.
Her şeyi dengeye oturtturduk. Bu Laboratory ikiye gittik mi biz? Tabii canım, orada can çekiştik ya zaten Ece, senin de Allah aşkına. Hadi çık git buradan. Şuna mı gitmedik? Birden de daha yeni çıkıyoruz işte. Ya Ece tam yürü hadi ya. Reaktörden çıktım ama öbür tarafa gittim mi? Gitmediysem gidip niye yeşil yansın? Kurban olduğum Ece, neden engel olamıyorsun kendine, böyle heyecanlı şeyler yapıyorsun hep abuk subuk. Ha, yiyecek çıktı çünkü, tamam iyi. Bir tane de olsa turbumuz var. Bak bak buraları görüyor musun? Buradan oradan orada durma, hora git, orada durma, hora git diye buraya kadar geldik. Ben çıkıyorum buradan. Ay çok mutlu oldum. Çok mutlu. Tam kırılacaksan da kırıl, yıkılacaksan da yıkıl. Çok garip duygular içerisindeyim. Ha şunu söyleyeceğim. Kendimi yorup o şifrelerdedir, carttır, curttur kendimi yorabilirdim. İstedim mi? Vallahi istemedim ya. Hem bana eziyet hem size eziyet. Ben bir de yapamacık, yapamadıkça geriliyorum da. Kendi kendime de çok kötü hissediyorum. O yüzden eğer bu şekilde oynamamı beğeniyorsanız seviniyorum. Beğenmiyorsanız canınız sağ olsun. Ne diyeyim dostlarım. En azından beğenin. Beğenmiyorsanız da beğenin de. Şu evlere bakacağım ben. Orada bir şey var mı diye. Çünkü evlerden yolumu bulabilirim gibi geliyor. Abi yapmadım işi. Ha. Bunu da çünkü dağa taşa vuracaksak artık çözümsüz, iflah olmaz bir yeteneksiz olduğumuzu daha da net, her seferinde olduğu gibi daha da net kanıtlamış oluruz. Ama öbür tarafa gitsem bu evlerin şeyini şey olacaktı. Gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Buralarda vakit geçirdik falan filan. Hadi. Hatta gidiyorum ben. Hatta başka evlerde alacağım bir şey de yok. O saçma sapan şeyleri de ben bir kilim almak için kullanmak istemedim açıkçası. Yani gittiğim herhangi bir yerde kullanabileceğim bir alan oluşursa daha çok sevineceğim. Yine kendimi dağa taşa vurmalı. Benim gemim? Lan benim gemim şurada değil mi? Ha benim gemim. Ha benim <laughs> kendimi çok iyi. Benim gemim. Ha benim gemim. Şununla gemiye uçayım mı? Alır mı bunu gemiye? Batıyorum. Bruce. Dur Bruce. Dur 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 burayı. Burayı Bruce. Burayı. Almadı. Keşke de şu köşede durabilirdi bence. İşte sorun olmazdı. Sizce de öyle değil mi? Saçma fikirlerimi şımarıklıkla kapatmaya çalışma çabam. Takdire şayan bence.
Bir sonraki... Dur, şuna azıcık daha su koyayım da ben içerim. Evlatlarım içsin önce. Ben içerim. Ben anayım. Ben karnımı doyururum. Ben ay, anayım bu çocuklar. Gel şunları bir öğrenelim. Biofuel yapmak için zaten biz rafinerimiz vardı. Daha elektriklisini mi verdi? Advance'ini verdi. Tamam, bu elektrikle eritme yapıyormuş. Tamam. Bu nedir? Çapa. Ha, tamam, bunu kullanırken şey yapıyormuşuz direkt. Hani yukarıda durdurduğumuz zaman indirecek aşağı. Güzel. Şimdi şu kodu girme zamanı mıdır? Heyecan dorukta mıdır? Şu soğuktan da bir uzaklaşılmalı mıdır? Kodumuz nedir? Hemen kodumuza bakalım. altmış dokuz otuz sekiz. Allah Allah. Nerede? Nerede? Orada mı? Nerede? Dur gideceğiz şimdi. Dur şimdi kaldırayım. İşte bunu böyle aşağı inip kaldırmama gerek kalmayacak bir şekil oluşturuyor. Bir sürü de adam kurtardık şaka maka ha. Deli deli iş yaptık. Bu ne tarafa doğru gidiyor? Dur, ne, ne oluyor ya? Ha şimdi oldu, tamam. Çok heyecanlı. Ay yanlış dönüyor. Ha, o yanlış dönmüyor. Ben yanlış dönüyorum. Tam kabul ediyorum. İlerili. Şöyleli. Ha. Şöyleli. Aa. Ay bitmesin oyun ama. Bitecek gibi mi? Hadi. Ayo. Hadi. Hadi dostlar. Ben bir yemek yemem lazım. Ay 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 çarpıyor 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 çarpıyor. Tam şu çiğ etiye çiğ etiye çarpmayalım çarpmayalım. Onunla uğraşmayalım bir de. Uğraştık bile. Üf be ama.
Şu soğuktan bir kurtulabilir miyiz? Kurtardı mı kenar? Kurtardı. Tamam, buzula dayanmadan dön. Şu aradan gitmeye çalışmanın bir mantığı var mı? Ya yok, şöyle genişten alayım ben. Üf. Ne yapayım? Ne yapayım? Genişten alayım ya. Ne yapayım? Bir yemek yiyeyim. Bir tane plankım var. Plank. Bir tane plankım var. Bize de şeyleri yedirdi ya. Çiğ çiğ bir de hani mikrobunu da kırmadan. Mikrobunu da kırdırmadan bize döndü. Ne yedirdi? Şey yedirdi işte. Tıkanmışız. Tıkanmışız. Benim derdim bu kayaları çarpmamaktı işte, tıkanmışız. Kaya diyorum, buzullara. Ya açıktan al dedim sana. Açıktan al abi. Bura komple buz mu acaba şöyleli? En aşağı indim. O çok iyi oldu. Bak. Belki en aşağı inmesem bu kadar iyi olmazdı ama en aşağı indim, en iyisi oldu. Çünkü adaya geri dönüyoruz. Tamam abi, şuradan gidelim. Zaten biz oradan daha yakın gösteriyordu. Şurada var mı empty olmayan bir battery? Yok, bir tane daha alayım. Gideyim aşağıda şarj edeyim. Sen de çok saçma sapan bir şeysin. Açık konuşacağım. Sen çok saçma sapan bir şeysin. Ya bunları da öğrendik, tamam. Sen nesin? Yenilecek bir şey misin? Ben bunu da yerim. Oh, biraz bir keyif yapayım ya. Biraz bir keyif yapayım ya. Şuradaki dolu bataryayı da alayım. Yoksa biz yine şeye çarpacağız oraya buraya. Aman nereye koydum ben onu? Ben bunu alıp yukarı götüresiye. Onlar da dolar işte. Heh. Tamam, şöyle çevresinden dolaşmam gerekmekte. Şöyleli. Böyle bir açısını denk et. Bir böyle yolumu iki elimle bir doğrultsam şu an çok daha iyi. Hadi bu sefer gerçekten görüşürüz. Hadi. Hadi kendine iyi bakıyorsun. Çok şey yapmıyorsun. Tamam mı? O, onlara o çok can sıkmıyorsun şeylere. Tamam. Onu o şekilde yapıyorsun. Hiç hiç canını sıkmıyorsun. Hiç canını sıkmıyor. Değmez. De- Değeceğiz zaman ben sana söylerim.
Arkamızda kaldı. Arkamızda kaldı. Evet. Bildiğin şu anda tam tersi yönde ilerliyoruz. Abicim, canım, biofuel'ın az diye mi gidemiyorsun? Anlamadım ki. Hardan haraya. Tam şöyle döneyim. Çevresinden dolanayım. Tam o tarafına denk geliyor. O sıkıntı işte. Bakayım. Gittikçe arkamızda kalıyor. Ha ha yanımıza geldi. O geldi ama yanımıza bir anda. Nereden nereye? Dönme dönme dönme, o kadar dönme. Abi sen ilerlemiyorsun. Yok, benim sana bir biofuel bulmam lazım bir yerden. Raw food. Al, al sana raw food. Al. Balık şey, balık diyorum. Şey var mı? Bu ne? Ha şey. Cam. Gel cam. O kadar, o kadar gerek var mı ki bilmiyorum. Neyse. Bal. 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 Şunu da at. Şurada bir sürü balımız vardı bizim. Nerede onlar? Bir sürü. Hmm, bir sürü. Çok bir sürü bal. Ben yine bir yere takıldım. Hissediyorum ben yine dağa taşa kendimi vurdum. Hissediyorum. Ha, takılmamışım. <laughs> Ama hissettim. Bir şeyler yanlış gittiğini hissettim. Şöyle bir etrafına dolanayım. beş yüz metre yakınında aslında bir büyük ada varmış. Acaba mı? Neyim eksik? Neyim eksik olabilir ki benim? Benim gibi mükemmel bir bireyin neyi eksik olabilir Ece? Kendine gel de önce. Ve ama Ütopya'ya gittiğimiz zaman oyun zaten bitecek. Üzülüyorum. Ne çekeyim? Şu aradan mı geçmem gerekiyor? Ya üf arkadaş, bundan sonra her yer mi buzul? Ya reaktörünüzü ben düzelttim. Tamam, ben te- ben reaktörünü reaktörü bütün dünyanın anası bellenmişken burada bütün işi ben yaptım. Siz orada bir yerde inanılmaz güzel keyif yapıyorsunuz. Sizinle çok pis kavga ederim. Kimseniz artık siz. Ben şu anda bir de buzula doğru gidiyorsam daha büyük kavga ederim. Eğer aradan bir yerden geçecek bir şey yoksa ve ben direkt dağın üstüne doğru gidiyorsam o şuradaki dağın devamına. Zaten buradan geçmem gerekiyormuş ya benim. En azından ben öyle hissettim.
Öyle değilse bile artık öyle. Tamam. Ha, oraya vurmuşuz biraz kendimizi. Biofuel'ımız ne oldu ya? Oldu mu o iş? O ne oldu o iş? Ha. Bir, bir, bir şimdicik daha şuna koyayım da. İki dakikaya bizi yarı yolda bırakmasın. Çarpacağız, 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 çarpacağız. Tek başına oynamanın böyle zorlukları var işte. Abi beni çok yanlış bir yere soktun değil mi sen? Sen beni tıkandım da zaten burada bir yerde ben kesin şimdi. İlerleyemiyorum asla. Bir yer yerlere dayandık. İzmir'de dayandık. Afyon'da dayandık. Anasının... Yok abi bu, bu hoş değil. Bu aradan bir geçit yoksa bu hiç hoş değil. Geçebileceğim bir yer değil, geçemeyeceğim bir yerden git, götürüyorsan şu an beni oyun. Çok pis kavga ederim seninle. Öncelikle çok küfür kıyamet yani öyle böyle değil. Tor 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 çalışan şeysiler var. Buraya çarpmayalım. Tam buraya da çarp- Uuu, çarpmadık. Öbür taraf ne durumda? Öbür taraf daha geniş almışız. Abi önümde buz var ya. Yahu ben buradan... Ah çarptık işte. Ha, heh, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Heh. Geride toparlayamıyorum. Suda da akıntı mı var anlamadım. Saçma sapan bir küfür. Küfür edeceğim. Ediyorum. Ediyorum ben küfür ediyorum ha. Ben küfür ediyorum. Abi geri geri bastığında nasıl bu kadar hızlı gidiyorsun da normalde gitmiyorsun peki? Biraz bunu konuşalım mı seninle artık bu şerefsizliğini? Acaba kötü kötü yollara girmem beni engellemeye mi çalışıyor ki oyun? Abi böyle bir saçmalığı benden başka yapan yok mu acaba ya? Lütfen olsun çünkü. <clears throat> Bu, bunun sonu nereye gider? Çıkmayacak benim burnum boktan. Net konuşuyorum.
İyi, şimdilik gidiyorum. Yanlış gidiyoruz yine. Yanlış gitmezsek de sığmıyoruz hiçbir yere. Ben şu an neredeyim? Nedendeyim? Şunu da kapatayım. Düt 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 düt. Ben buradan bir çıkayım da annem geleceğim sana. Tamam dur. Tamam, tam karşımdaymışsın zaten. He he. Buradan bir çıkabilirsem he he. Oradan geçebilme şansım asla yok. Buradan var mı hiç bilmiyorum. Bu iş çok saçma bir yere gidiyor. Oyun gerçekten beni bak sen oradan geçemeyeceksin. O yüzden o tarafa doğru gitme demiş olabilir. Senin gemin güzel gemi. Senin gemin büyük gemi. Bak sen oradan sığmayabilirsin. Senin gemin çok iyi gemi. Demiş olabilir. Uy, kenarından sıyırdık. Tamam, burayı hallettik. Şimdi ucumuzu çevirirsek. Çevir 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 çevir. Çevir çevir kıvır çevir salla. Salla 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 titret. Ne kadar sallarsan salla da benim olacaksın sonunda. Çok saçma. Çok saçma. Sığmaya çalıştığım yere bak. Sığmışım. Ben niye kendim duvara vurup... Aa, buzu götürmüş önümden. Abi oyun değişik bir şeyler yapıyor bu arada. Ben yapmıyorum. Oyun yapıyor. Yan, direkt dibimde inanılmaz büyük bir buz yok muydu? Onu mu yok etti? Evet. Şu çok yakındı bana çünkü. Allah Allah. Her şey gittikçe ilginçleşiyor. Teşekkür ederim oyun. Teşekkür ederim eğer sen yaptıysan. Sağ ol oyun. Sağ ol. Sağ ol abi. Şimdi sol yanlı gideceğiz. Biraz uzaklaştıktan sonra mı gitsek acaba sol yanlı? Ha abi. Yok tamam ya geçtik. Bakın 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 bakın. Azıcık daha şöyleli. Ya niye kapatıp açıp duruyorsan ben de. Üf, tam açık kalsın işte, bitince pili, pili kapatınacak ya. Neyle karşılaşacağız hiç bilmiyorum şu anda. Tamam oldu. Tamam hadi azıcık da şöyle geri düzelteyim. Asla uzaklaşamadık, fark ettiniz mi bulunduğumuz yerden? Bu bir eziyettir. Bak hala burada bu. Ha, kuşu da kaçırdık. Yaprağını alayım. Su içeyim. Ha. Baba ayakları bak. Tipe bak.
Keyfim yerinde. Çok salak. Salaksın. Geri su koyalım. Ya bundan sonrası artık canınızın sağlığı. Arkadaşlar ben bir sonraki adaya ulaştığımda yine video çekeceğim. Sizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bu kadar. Ütopya'da görüşürüz diyorum. Beğenirsiniz sevinirim. Herkes iyi o baksın kendine. Herkes kendine iyi bakacak. Herkes sağlıklı olacak. Herkes mental anlamda rahat olacak. Mutlu olacak. Huzurlu olacak. Hiçbir şey kafaya takmayacak. Keyfini de hiçbir şey için bozmayacak. Öyle. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olun ha.